Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün yeni bir video. Allah, sanki hiç bilmiyordunuz. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Altın balta. Hayır, altın balta yapmayacağız. Bugün sandık odası yapmayı planlıyorum. Çünkü sandıklarımız çok az olduğu için arkadaşlar. Yani sandıklarım çok az olduğu için arkadaşlar, bir sandık odası yapmayı düşünüyorum. Geçen bölümü izlemediyseniz ee, bu bölümden az şey anlayabilirsiniz. Geçen bölümü izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Şu kapağı yapmıştık ve Piglinlerin kalesinden hatırlıyorsanız ondan önceki bölüm yağmalamıştık Piglin kalesini. Oradaki diğer sandığı almıştık. Bir de arkadaşlar şey, şimdi tekrardan boş ver. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Ben ne diyordum en son? Unuttum ne dediğimi. Anlık bir durdu saksı. Şimdi şimdilik şöyle yapalım. Bunları böyle arkadaşlar bu arada sandıklara koyacağım. Lan. Meşale koymamız. Ay, konuşamıyorum ya, çok sinir oldum arkadaşlar. Oha lan, nereye gidiyorsun? Merdiven koymamışım, çıkmaya çalışıyorum diyecektim. Ha, büyü masası kendiliğinden ışık verdiği için burası karanlık değil. Benim jeton da o yüzden düşmedi arkadaşlar, o yüzden. Ufak derin bir düşüncelere de aldım. Şimdi yerine oturdu arkadaşlar. Bu sandıkları böyle rastgele dizeceğim yani. Bir odayı yapacağım ilk önce. Ondan sonra sandıkları falan dizeceğim. Ve zemini, odayı falan tahtadan falan diye yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Hedefimiz, küçük hedefimiz bin abone. Yani ben bunu sekiz yüz iken de altı yüz iken de beş yüz iken de söylüyordum. Ee, genel hedefimiz bin iki yüz arkadaşlar. Bunu her her abonede olursam olayım söylüyorum. Eski Kuzey hariç. <laughs> Eski Kuzey'in çünkü daha öyle büyük bir hayalleri yoktu. Eski Kuzey'in abonesi, aman eski Kuzey'in hayali yüz abone olmaktı. yüz abonede şimdi bin iki yüz abone olmak Kuzey'in hedefi. Yani ben.
Bu oda birazcık yan oldu. Dikdörtgen gibi bir şey oldu. Yan oldu ne ya? Ben ne diyorum ya? Türkçenin içinden geçilmiştir bu videoda. Kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. Peki bu kaç blok? bir, iki, üç, dört, beş. Nasıl lan? Tam beşe beş mi? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Tam beşe beş. Güzel yapmışım. İşte bir şeyler biliyoruz. Arada saksı çalışıyor. Şimdi şöyle köşelere koyalım. Burada, burayı da kazacağım. İlerleyen dakikalarda. Ben ne diyorum, niye çıkamıyorum? Lan dışarıda yağmur mu yağıyor bakayım? Yo, yağmur yağdı gibi geldi de bana arkadaşlar. Ben sandık yapmayı unuttum. Sandık yapmayı unuttum arkadaşlar ama sandık odası yapıyorum. Daire fantezi. on bir tane sandık yaptım arkadaşlar. Sen tahtalarını boşa harcadın diyebilirsiniz. Doğru dediniz. <laughs> Çünkü boşa harcadım. Harbiden. Burayı sonra kazacağım dediğim gibi. Ding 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 ding. <laughs> Tekli sandıklara sadedit. Ding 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 ding. Lan. Wink. Lan. Tekli sandıklar çok kötü durdu. Ne yapabiliriz ki? Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Napolyon'a bağlamak bok gibi durdu. Gerçekten çok kötü durdu arkadaşlar. Bunun ben de farkındayım. O yüzden altıya altılık bir alan yapacağım ve tekli sandıklar çıkmayacak. Al şu şeyleri. Şimdi yandan altı, yani bu şekil. Meşaleleri kırmak zorunda kalacağım. Ben de şurada şu taraftakileri kırarım ya. Buradakileri kırmaya gerek yok. Merdiven var zaten, nasıl kıracağım? bin iki yüz abone olduğumda moderatör çekilişi var. Bu videoya abone olup like attıysanız ben yazabilirsiniz çekilişe katılmak için. Eğer canlı yayın açarsam moderatör olabilirsiniz.
Yani ben söylemiştim, hatta bir shorts videosu da yapmıştım onun için. Şimdi yaptık. altıya altı mı oldu? Hemen bir bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen tam altıya altılık bir alan oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ses kayması ve görüntü kayması oluyor. Yapabilecek bir şeyim yok diğer videoda dediğim gibi. Bu benim elimde olan bir şey değil. Şimdi tekli sandıklar çıkmayacak. Bu benim için güzel bir haber. Evet. İşte ben bu işi biliyorum arkadaşlar. Böyle güzel oldu bence. Gideyim bir tane daha sandık yapayım. Çok ters bir yerde olmuş. Tuzak kapısı. Sandıkta birazcık tahta vardı. Ağaç da kazacağım bu bölümde. Tamam. Gel bakalım. Lan elmas bloğu değil. Geçen bölümde yapmıştık elmas bloğunda. Yani sandıklar, elmaslar duruyordu sandıkta. Ben de şey yaptım. Lan! Onu oraya nasıl? Ne? Onu nasıl yaptın lan? Onu nasıl yapabildim ben arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu aynen. Aynen. Çok güzel oldu. Amacım şuraya koymaktı da bir alta koydum. Garip bir şekilde. Taş değil, hayır. Güzel. Artık aslında sandık düzeni de yapabiliriz. Evet. Burası böyle maden olsun. Bilmiyorum. Kazmaları falan da koyalım. Tamam arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı. Kazmaları koydum da kazmaları geri almaya gidiyoruz arkadaşlar. Benim taş kazmamı da mı koydum ben? İlke koydum Kuzey. Aa, kazmamın canı çok azmış. Benim niye bundan haberim yok kardeşim? Bu şey masasının, büyü masasının da yerini değiştireceğiz. Belliydi zaten bunun olacağı. O yüzden ne? Çubuk yok mu bende? Yok çubuk. Ta Ben o taşları gittim sandığa koydum. Ben de ne, ne yapıyorum? Allah'ım yarabbim. Evet. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın. Aboneden çok like atın arkadaşlar. Abonemiz zaten var. Çok var hem de. Biraz da like atarsanız, izleyenler like atarsa ve abone de olursa sevinirim. Hedeflerimiz var arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle kaça kaçlık bir alan oldu. bir, iki, üç, üç. Birazcık fazla dikdörtgenlik bir alan oldu. Birazcık değil, dikdörtgen bir alan oldu. O kadar kazmama gerek yok zaten benim. Lan korktum lan, bu ne? Arkadaşlar. Lan burası Hendeğin orası. Evet. Hendeğin orası burası. Arkadaşlar geçen bölümleri izlemediyseniz bundan hiçbir şey anlamazsınız. Dediğim gibi. Geçen bölümlerde kurtları gömmüştük. Nedenini de o videoyu izleyerek anlarsınız. Şimdi öyle bir nedenimiz yok arkadaşlar. O yüzden kurtlarımızı evin içine alabiliriz. Ev zaten bana yetmiyor ama nasıl evin içine alacağız? Başka ev yap diyebilirsiniz arkadaşlar. İşime gelmiyor. O yüzden altına altına böyle kazıyorum. Bu zaten çok büyük oldu. Büyü masasının etrafına kitaplıklar dizeceğim zaman fazla büyük olacak. Yani kitaplıklar ulaşamayacak şeye. Büyü masasına. Böyle kırarsam geliyor değil mi? Geliyor. Güzel. Tek bloklukta olmasın. Aradaki alan. Şöyle koyarsın. Aynen öyle. Aynen öyle. Temiz. Meşaleleri de koyalım. Meşaleleri yine kıracağım, kitaplık koyacağım zaman. Köpüşler. Ya da siz burada kalsanız iyi olur. Zaten yerin içindeydiniz. Yine yerin içinde olun. Bir şey olmaz. Kapı da açıkmış. Tuzak kapısı. Uyuyalım. Nasıl lan? Creeper çıkıyor değil mi kapının önüne? Aman camın önüne. Tamam. Uyuyoruz.
Uyandık. Creeper varsa peşimden koşsun. Babanı. Arkamda iskelet var. Örümcek peşimden geliyordu en son. Bırakmış peşimi. Üstümde et yok kardeşim. Et ver lan bana. Sen et vermiyorsun gerçi. Ağzına tüküreyim. İkisine birden vurdum. Lan. Yanarak öl. <gasps> Korktum. Lan. O kadar da kalandan ona vurabilmem lazım diye. Niye ben boşluğa vuruyorum ki? O kadarlık alandan ona vurabilmem lazım. Sen orada kalsan iyi olur. Yani o kadarlık alandan oraya vurmam lazımdı arkadaşlar. Mojang ne yapıyorsun kardeşim? Bir kalbim kaldı. Bir öleyim istiyorsanız. Gerçi siz beni duymuyorsunuz ben. <laughs> Canlı yayında değilim. Tamam güzel. Öldük. Fullendi her şey. Gidelim bir tarlamızı toplayalım. Geçen bölümde yaptığımız. Creeper patlayınca tohum da verdi arkadaşlar. Çapayla kırırsam daha mı hızlı oluyor? Aynen tekte kırıyorum. Tık tık. Bir de daha fazla tohum geliyor sanki. Kuzi Baba'nın yorumuna göre. Oha on bir tane tohum oldu. Kaç tane kırdım ben? bir, iki, üç, dört. Lan. Yanlışlıkla kırdım. Tohumlar. Özür dilerim. Arkadaşlar ben orada yalnızım. Şunlar da büyüsün. Tarlamız büyüyecek arkadaşlar. Daha da büyüyecek. Aa büyümüş zaten. Sen büyüdün mü? Aynen diğerlerine göre aynen büyümüş tamam. Anlık bir hayatı sorguladım arkadaşlar. Buna bakmayın siz. Aynen şuradan devam edecektik. Kemiği de kemik tozuna çevirebiliriz arkadaşlar. Kemikle bir işimiz yok. Şimdi bir an tohum gelmedi sandım biliyorsunuz mu? O yüzden bir sessizlik oldu orada. Tohum gelmedi sandım bir an. Panik oldum. Şuradakileri de kıralım. Hadi bak siz de o tarlaya gitmek istiyorsanız tohum verin bana. İstemiyorlarmış. Daha sulu bir yer sunuyorum size. Büyüyebileceğiniz bir yer sunuyorum. Tamam. Geldi birisi. Onu şimdi mükemmel tarlama ektim.
O büyüyecek, buğday olacak. Ondan sonra ben onu hasat edeceğim. Onun çocukları şey yapacak. Çocukları da ekili olacak benim tarlamda. Sonra onları da hasat edeceğim. Torunları. Torunların da torunları. Şimdi fazla crafting var ya. Aslında aşağı kata koyabilirim. Crafting. Gereksiz ve fazla crafting var arkadaşlar. Ben yapmadım craftingleri. Duvarın içine koyarız arkadaşlar. Güzel. Güzel durdu. Hop. Hop lan. Hop. Tamam. Güzel. Aşağıda böyle fırın odası da yapmayı planlıyorum. Ben en son aynen. Geçen bölümde hatırlıyorsanız büyü masası yapmak için inek öldürmeye gitmiştik, yani deri için. İnek etleri de bize düşmüştü. Bunları hapur hapur yemiştik ve arkadaşlar geçen bölüm antik enkaz bulmuştuk. Piglin kalesini yağmaladığımız için. Şimdi yayları bir üstüme alalım. Bir tane daha canı az olan. Tamam. Aynen full ve yay elde ederim. Bir sürü yayımız oldu galiba. Evet, bir sürü, üç tane sağlam diyebileceğimiz yaylarımız oldu arkadaşlar. Gayet iyi. Tam altmış dörtlük. Kömürler neden sandıkta? Ben koymadım. Hop. Aa, bunun yakıtı bitmiş. Kömürü yani. Şimdi geç yani arkadaşlar ilerleyen bölümlerde ne yapabilirim onları da söyleyebilirsiniz. Atıyorum evi taştan yap, evi tahtadan yap falan. Ama arkadaşlar bu toprak ev yani küçük olsun, bilmiyorum. Küçük evler benim hoşuma gidiyor. Çok eskiden anlatmıştım bir videoda. Bir videoda değil şey. Bu ne lan? Bu ne? Bunu ben yaptığımı hatırlamıyorum. Yapmış da olabilirim ama hiç hatırlamıyorum.
Bunu ben bir videoda söylemiştim arkadaşlar, niye evleri küçük yaptığımı. Hala o nedenden değil ama küçük evler benim hoşuma gidiyor. Şey, ikinci videom muydu neydi? Zombi ile Minecraft kısa video muydu başlığı neydi? İlk yüklenenlere giderseniz kısa video diye bir tane başlıklı şey vardı. Video vardı, orada açıklamıştım ben. O nedenden değil ama küçük evleri seviyorum. Merhaba koyun adam. Arkadaşlar gidelim. Şu evimize cam yapalım. Ulan o koyun değil miydi? Gözlerim bana oyun oynuyor. Şimdi bu videoda acaba kaç kez şimdi dedim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dediğim anları etiketleyerek. Gidelim bir kumdan evimizin camını yapalım. Cam boşluğu bırakmıştık ama cam yapmamıştık arkadaşlar. Yapmamıştım. Şimdi gidiyoruz. Camı yapıyoruz ve cam boşluğumuza koyuyoruz. Çünkü şey, mesela şuradan tarlaya bakarken ne güzel bir gün deyip şuradan creeper çıkıp bam diye patlatabilir mesela. Veya bir iskelet bana ok atabilir evin içinde. O yüzden arkadaşlar tık. Gayet güzel. Bakın. Evet. O zaman evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.